Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi hesabıma geldim. Şu an benim 110.000 takipçim var. F5'te atıyorum. Düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Evet, düşme de yok, artma da yok. Şu an 110.000 takipçimiz var. Bu videoda çok hızlı bir şekilde 1000 adet takipçi kasacağız. Sizler de kasabilirsiniz. Şimdi göstereceğim şekilde. Evet, şu an 111.000 takipçi olduk bile arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta gene F5 atıyorum. Şu an sürekli anlık olarak artıyor takipçi. Büyük ihtimal tamamlanmıştır zaten. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene daha önce göstermediğim bir site göstereceğim. Bu site sayesinde Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Ve sadece bir dakika içerisinde 1000 takipçi bile atabileceksiniz. Ben zaten her şeyi kendi hesabıma uygulayacağım şimdi arkadaşlar. Kendiniz gözlerinizle göreceksiniz. Gelen takipçiler nasıl, ne kadar sürede geliyor. Ve bu göstereceğim site sayesinde arkadaşlar gene şifresiz bir şekilde atacaksınız zaten takipçiyi de. Hiç Instagram hesabınızla falan giriş yapmanıza gerek yok. Ücretsiz şekilde kayıt olacaksınız. Normal bilgilerle. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi hesabıma geldim. Şu an benim 110.000 takipçim var. F5'te atıyorum. Düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Düşme de yok, artma da yok. Şu an 110.000 takipçimiz var. Bu videoda çok hızlı bir şekilde 1000 adet takipçi kasacağız. Sizler de kasabilirsiniz. Şimdi göstereceğim şekilde. Evet, şu an takipçi atacağımız siteye de geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz sizler de. Burada kayıt ol bölümü var. Buradan direkt kayıt olabilirsiniz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an giriş yaptık siteye arkadaşlar. Bu arada bu siteyi isterseniz böyle ücretsiz şekilde kullanmak için şöyle bir yöntem yapabiliyorsunuz. Burada referans davet et kazanın bölümü var. Mesela sizlere özel bir link verilmiş. Kullanıcı davet ettiğinizde bakiye kazanıyorsunuz. İsterseniz de burada bakiye yükleme bölümü var. Buraya basarak direkt bakiye de yükleyebilirsiniz. Daha sonra burada fiyat listesi bölümü var arkadaşlar. Kendinize en uygun olan fiyatlı takipçiyi seçiyorsunuz. Mesela 3 TL gibi bir fiyata 1000 adet takipçi atabiliyorsunuz bu siteden. Şimdi zaten ben sizlere bir servis göstereceğim. 1000 takipçi atacağız. Çok ucuz fiyata anlık olarak gelecek takipçiler. Gelen takipçileri de göreceksiniz şimdi. Evet, Türk ve yabancı servisi bölümüne girdik. Evet, şimdi bu servisi deneyebiliriz arkadaşlar. Burada sadece profil linkini giriyoruz. Profil linkini girdik. Miktara da 1100 adet yazalım, hatta 1100 adet atabiliyoruz. Tamamdır. Ve göndere de bastık. Burada kaç dakika içerisinde başlayacağı bile yazıyor arkadaşlar. Şimdi siparişimiz hızlı bir şekilde başlayacak. Şimdi Instagram hesabımıza da geldik. Evet, şu an 111.000 takipçi olduk bile arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta gene F5 atıyorum. Şu an sürekli anlık olarak artıyor takipçi. Büyük ihtimal tamamlanmıştır zaten. Burada mesela arkadaşlar canlı destek bölümü de var. Bir sıkıntı yaşarsanız buradan mesaj falan atabilirsiniz. Gene sizlere yardımcı olurlar. İsterseniz referans davet et kazan bölümünde burada gördüğünüz gibi bu link size ait. Bununla kullanıcı davet ederek bedava bir bakiye de kazanabilirsiniz.
Fiyat listesi bölümünden tüm fiyatları karşılaştırarak kendinize en uygun olan Instagram takipçi hilesini seçebilirsiniz. İsterseniz sadece Instagram takipçi hilesi değil, TikTok takipçi hilesi veya YouTube abone hilesi falan da yapabiliyorsunuz. Ve beğeni hilesi falan. Burada zaten destek talebi bölümü de var. Gene bir sıkıntı yaşarsanız buradan da bildirebilirsiniz arkadaşlar.